Çalışın kızlar, çalışın. Bakalım bu sene üzüm eceliğini kim kazanacak? Ayşe kazanacak tabii. Kınalı keklik tabii.
Hey, kınalı keklik! Bu sefer birinciliği sana kaptırmayacağım.
Geçen sene de böyle dedin, sonuncu oldun. Kabahat ellerinde değil, dilinde senin.
Durum nasıl Hasan?
Ayşe en yakın rakibini 76 sepet geçti Veli dayı.
Desene bizim kız bu sene de üzüm ecesi oldu.
Seninki geliyor Veli dayı.
Daha yorulmadın mı kız?
Yorulur muyum hiç? Yeni başlamış gibiyim. Bunu da yazdın mı Hasan?
Peşin yazdım, merak etme.
Bugünlük yeter Ayşe, hadi artık kızları topla.
Peki dedeciğim.
Dinleyin beni kızlar, yarış sona erdi. Bu sene toprağımız bereketli, mahsulümüz bol oldu. Yarınki üzüm bayramı da anlı şanlı olmalı. Hadi herkes evine dağılıp bayrama hazırlansın. Hadi bakalım, hadi, hadi, hadi.
Dedeciğim, dedeciğim izin verirsen Fatma nineye gitmek istiyorum. Yeni mahsulden götürüp hatırını sormazsan bana kırılır sonra.
Git yavrum, ayranı kuyuya salsın. İşim bitince ben de geliyorum.
Baş üstüne dedeciğim.
Bir dakika Ayşe. Günlerdir sana söylemek istediğim şeyler var. Ne zaman söylemek istesem benden kaçıyorsun.
Kaçmam senden değil Hasan. Aramızdaki arkadaşlığın, kardeşliğin bozulmasından korktuğum için.
Ya benim korkum Ayşe? Benim korkum, günün birinde bembeyaz elbiseler giyecek, bir kuş gibi uçup gideceksin. O zaman ne olurum diye korkuyorum ben.
O zaman da korkma Hasan. Bil ki Ayşe'nin tek arkadaşı, tek dostu, tek canı gene Hasan'dır. Ve ölünceye kadar da öyle kalacaktır.
Sizi gibi uzun kulaklar sizi, kafamızı kırıp elinize vermezsen bana da Fatma nine demesinler.
Kolay gelsin Fatma nine.
Kolaysa başına gelsin kınalı keklik. Ah başıma neler geldi.
Ne o Fatma nine, hangi tavuğuna kış dediler de dövüyorsun?
Namehremime göz dikti bu ırzı kırıklar. Beni yıkanırken seyrettiler.
Seyretmedik, vallahi seyretmedik be Fatma nine.
Ay bak bir de söyleniyor, seyretmemiş. Ananız yerinde kadını seyretmeye utanmıyor musunuz siz?
Ne kızıyorsun Fatma nine, seni görmemişler işte, yemin bile ediyorlar.
Ha? Aa, yalan söylüyorlar, ben bilmez miyim ayol, vallahi seyrettiler. Sizi bir daha bu civarda görürsem postunuzu çıkarır derede tuzlarım evelallah. Yıkılın!
Sinirlenme Fatma nine.
Dedem geliyor, kuyuya ayran salsın dedi.
Gelsin bakalım, geleceği varsa göreceği de var.
Fatma, nasılsın bakalım? He?
İyiyim be Veli. Çiçek mi getirdin bana?
Yok be, sana getirmedim. Senin sarı öküz bayılıyor bu çiçeklere. Ona getirdim yesin diye. Ayranın hazır mı?
Hazır ya, sana taze gübreden halis fışkı suyu yaptım. İç de bol bol kişne.
<laughs>